Evet Esma'cığım, şu anda eee, seni çekiyoruz. Esma'cığım hazır mısın? Peki seni bir tanıyalım.
Adım Esma, soyadım Haytan. Altın Safran İlkokulu'na gidiyorum. üç B sınıfında.
Evet. üç B sınıfındasın ve şu anda bize e, almış olduğun mental aritmetik eğitimiyle ilgili e, bir basamaklı yetmiş beş salise aralıklarla on beş sayının toplamını yapacaksın değil mi Esma şu anda bize? Peki Esma'cığım, e, ne kadarlık zamandır bu kursu alıyorsun?
iki ay.
iki aylık zaman zarfı içerisinde bu kursu alıyorsun ve bunu yapabileceksin öyle mi Esma'cığım? Esma maşallah, ben sana çok güveniyorum. Peki Esma'cığım, hazır olduğun an ekrana dokunabilirsin. Hazır mısın? Peki hadi bakalım.
altmış.
altmış, dokunalım ekrana. Aferin. Aferin. Alkış, alkış, alkış. Harikasın Esma'cığım, seni çok tebrik ediyorum. Ve üçüncü sınıfa gidiyorsun. Ve bu kadar işlemi seri bir şekilde yapıyorsun. Seni canı gönülden ve yürekten kutluyorum Esma'cığım. Peki şu an soruyu doğru yaptın. Ne düşünüyorsun kendinle ilgili? Çok mutlu oluyor musun doğru yaptığın zaman? Çok mutlu oluyorsun değil mi? Peki bu kurs sana ne kattı Esma?
Derslerimde başarılı olmayı,
Evet.
dikkatimi odaklanmamı sağladı.
Evet. Soruları daha hızlı bir şekilde ve seri bir şekilde çözümene de yardımcı oldu mu Esma'cığım? Esma, seni çok tebrik ediyorum. Üçüncü sınıfta olmana rağmen ve bu kadar seri yapmana rağmen seni çok tebrik ve teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum Esma'cığım. Kendine iyi bak.